Sancar Efem. Çıkmışsın.
Sağ ol. Şimdilik.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hasan, otelin güvenlik kameralarına giriş yetkim engellenmiş. Girip bir bakabiliyor muyuz kayıtlara?
Otele kayyum atandı. Sadıçlar Yönetim Kurulu'ndan kimse giremez dedi kayyum.
Oğlum ben de girip oteli yöneteceğim demiyorum ki. Girip kayıtlara bakıp çıkacağım.
Elini ayağını öpeyim. İşimden atılırım. Kesin yasak dedi. İçeride şimdi.
Tamam aslanım, tamam. Korkma. Ben bir yolunu bulurum.
Sancar Efem. Bu kamera kayıtları senin için çok önemli gibi. Ben alsam getirsem.
Yapar mısın lan?
Yapmazsam yuh olsun bana. Sen bana çok iyilik yaptın. Sana hangi günler lazım?
Son 2 gün.
Tamamdır efendim.
Sağ ol. Arabanın içinde bekliyorum.
Tamamdır.
Sağ ol.
Otelden çıktığımda arabamın lastikleri indirilmişti. Ben de taksi çevirdim. Toy alanına doğru giderken başka bir yola girdi. Taksiciye nerede olduğumuzu sordum. Birden arabayı durdurdu. Kapı açıldı. Birileri beni dışarı çekti. Çığlık attım ama "Bağırma Nare Hanım, seni kimse duyamaz burada" dediler.
Sen yaralarını sar diye geldim ben sana. Sana sığındım ben sana. Ben sana sığındım Sancar Efe.
İsmimi nereden bildiklerini sordum. Seni bilmeyen mi var dedi. Ama senin gibisini yurdumuzda yaşatmayız biz, sürer çıkarırız dediler.
Sancar Efem ne olur. Ne olur Sancar Efe. Tek umudum sensin. Ne olur. Akın yaptı. Zorla yaptı yemin ederim.
Sonra şunu göndermeden bir güzellik mi yapsak dediler. Efe'nin artığını boş göndermek olmaz dediler.
Sabahtan beri bunu mu okuyorsun? 50 kere öldürdün kağıdı, tamam.
Ha Hasan aldın mı?
Sancar efendim, kamera kayıtlarının hepsine polis el koymuş. Hiçbir şey yok.
Tamam aslanım sağ ol. Bu yaptığın iyiliği asla unutmayacağım.
Sefirden bir şey çıkmadı. Nasıl bulacağız yarına kadar?
Kafayı çalıştıracağız. Adamlar açık açık onu burada istemediklerini söylemişler.
Yani onu tanıyan...
Ve onu burada istemeyen birilerinin işi. Kimler var?
Vallahi o listeyle 5'e 5 halı saha maçı olur Sancar. Yani... Cepte. Halise teyzem zaten. Büyük ihtimalle annem. Haliyle Menekşe. Onun o cadı anası Atike. Salak biraderi Necdet. Başka kim var?
Yürü gidiyoruz.
Sıradan mı?
Sondan başlıyoruz. Bana rağmen Sefirin kızına dokunabilecek kadar salak kim var?
Ha. Hem de it kopuk tayfasıyla takılan.
Aynen. Şu Necdet'in köyüne, kahvesine bir çökelim bakalım.
Hay hay.
Yeni işin var Necdet.
Va va. Hem de sigortalı. Ben size ne dedim lan? Kadını sadece korkutacaksınız. Kılına zarar gelirse ben yanarım, sonra sizi yakarım demedim mi? Demedim mi Hilmi?
Sancar Efe. Bak eğer doğruysa Nare'nin canını yakan senin karının kardeşi bile olsa gözünün yaşına bakmamaya bilesin.
Gediz Ağa, merak etme. Kızımın anasına kim dokunursa dokunsun. Önce karşısında beni bulur, beni.
İyi.
İyi. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Şeytanınız bol olsun.
Geçmiş olsun Sadıçlar, salmışlar sizi. Zaten ben demiştim iftiradır diye.
Eyvallah sağ ol.
Oğlum bir sandalye çek buraya.
Dur dur sen dur sen dur. İsmail. O kadar yoldan geldik ya, bir sandalye çek de oturalım. Ha? Haydi haydi haydi. Geçmiş olsun. Hayırlı taksi mi çarptı? Hı? Hı?
Beyler mekanı bir boşaltalım mı? Hı? Size zahmet. Ha? Rica etsem. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Dur bakayım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Dur.
Yok yok, gel bakalım ya. Gel bakalım. Gel. Size de mi taksi çarptı lan? Hı? Dur.
Bak lan buraya.
Fotoğrafa bak lan.
Evet.
Gediz. Ocaktan kaynar su getir. Lan size. Kaynattın mı iyice? Kim yaptırdı size bunu? Sefirin kızının peşine sizi kim taktırdı lan?
Beyler bence konuşun. Bunu bir cehennem demosu gibi düşünelim. Sancar hepiniz de zebani.
Necdet yaptırdı. Necdet!
Ulan bu kızın canı senin yüzünden kaç kere yanacak ya? Kaç kere?
Bu ona dokunduğun için.
Ah benim kadersiz kızım. Daha doymadan kocasız mı kalacaktım Menekşem?
Doğruyu söyle Atike abla. Kocasız kaldı diye mi dövünüyor yoksa parasız kaldı diye mi?
Kız, hak et yok muymuş? Ali senin kenarda köşede altını altını.
Yani Dudu marinadaki bütün parayı alıverdik dedi ama artık o da iki aileye ne kadar yeterse.
Bismillah. Kim o kız? Alacaklı gibi kapıyı kırıyor. Allah Allah. Geldim geldim. Allah Allah. Damat. Sen de çıktın mı sen? Kız eşe gel gel. Damadım çıkmış bak. Elimi öpmeye gelmiş. Damat.
Yok.
Telefon da kapalı. Oğlun nerede?
Kahvededir. Nerede olacak ki? Hem deyiverin ne yapacaksınız Necdet'i?
Oğlunun yaptıklarından haberin var mıydı?
Ne yapıvermiş ki Necdet?
Adam tutup Nare'ye saldırtmış.
Var mıydı dedim. Senin, Menekşe'nin haberi var mıydı?
Lafını bil de konuş damat. Benim oğlum öyle bir şey yapmaz.
Adamları itiraf etti Atike Hanım. Oğlunuz yaptırmış.
El alemin iftirasıyla aileni mi suçluyorsun sen Sancar Efe? Maşallah. Evin barkın gitmiş. 3 günlük karın peşine düşeceğine o cavur kızın derdine mi düşüyorsun?
Evet, kızımın anasının derdine düşüyorum. O Necdet'e söyle, bütün adamlarımın peşine takacağım. Zaten polis de peşinde. De ki ona, sen bittin de.
Allah'ım. Necdet sen ne ettin, ne ettin Necdet? Ay benim başıma gelenler.